Merhaba arkadaşlar. Videomuzda LILAK Kağıt şirketini analiz edeceğiz. Geçen sene halka arz olmuştu şirket. Mayıs ayında. Temel olarak çok beğendiğim bir şirket. Öz kaynakları güzel. Son 2-3 bilanço çok yüksek gelmemesine rağmen önceki bilançoları gerçekten çok iyiymiş. Bilançolar da çoğu şirkete göre iyi piyasada. İyi bir şirket temel olarak da. Teknik olarak da konsolide süreci devam ediyor şirkette. Konsolide süreci devam ediyor. Şu an herhangi bir sorun yok. Endeksin durumuna göre, işte piyasa şartlarına göre hareket ediyor. Tekrar bu dibi görebilir mi? Zor bir olasılık ama olabilir. Şu anki süreç bu bölgenin üzerinde devam ediyor. BIST'in çok kötü fiyatlama yaptığı yerlerde tabi buraya da inebilir. Şu anki mevcut durumda zor ama belli de olmaz piyasa bu. Bu şekilde biraz daha devam edebilir gibi geliyor bana. Buna benzer örnek şirketlerde 2022'de halka arz olan şirketlerin yapısıyla 2024'te halka arz olan şirketlerin yapısı hemen hemen aynı. Onlar da 2022'nin sonuna doğru güzel bir bu yapıda olanlar güzel bir rally yapmıştı. Yine ben aynı dönemi 2025 senesi içinde şirketlerin yapacağını düşünüyorum. Birkaç şirketin. 3-5 şirketten bu beklentim var benim. Şu izlemedeyiz. Konsolide süreci devam ediyor. Endeksin kırılımı ne zaman olacak? Endekse ne zaman katılacaklar? İşte o dönemde endekse rallisinin ortalarında katılmışlardı. Sonra güzel bir fiyatlama yapmışlardı. Şirketlerden biri Birleşim'di. O dönem iyi giden şirketlerden bir tanesi.
Teknik yapıları hemen hemen aynı. O dönemde piyasa bozukken halka arz olduktan sonra halka arzın altına inmişlerdi bu şekilde. Piyasa genelde aynı işliyor. Teknik yapıyı öğrendikten sonra çok bir sıkıntı yok. Piyasayı iyi okuduktan sonra. Kazanmasanız da kaybetme ihtimaliniz çok düşük. Piyasa gitmez, kazanamazsın ama kaybetmezsin de. Yani %10, %20 çekilir. Kayıp değil ama bilmezsen onda birine de inebiliyor para. Daha önceki videolarda örneklerini gördük. İşte çok benziyorlar. Burada Ağustos ayında halka arz olmuş. O dönemde Mayıs aylarında 2021'de halka arz olan firmalar da vardı bunlardan önce. Hepsi beraber hemen Temmuz, Ağustos'ta başlayıp bitirdiler. Kasım gibi. Şu bölgenin bitişi hepsinde aynı. Başlama tarihleri biraz değişiyor burası. Şu tarih hemen hemen hepsinde aynı. Başlangıç süreleri Haziran'la Ağustos arasında olan var. Da halka arz edildiği tarihle alakalı biraz. Biraz da işte çekilme oranıyla alakalı. Çok daha az çekilen mesela 2021 Ağustos'ta halka arz olmuş. 2020 içinde buralarda halka arz olup giden de vardı. Çekilme oranı düşüktü. Çünkü daha iyi piyasada halka arz olduğu zaman hisse daha az çekilir. Bu dönemde halka arz olan firmalar kötü piyasada halka arz olduğu için değerinin altında kalıyor. Yani piyasa koşullarına ayak uyduruyor. Sonra da fiyatlamasını zaten bu şekilde yapıyor. Ağustos'tan Ağustos'ta bitmiş. Bu bir yıl sürmüş. Bir yıl sürmüş. Tabi burada bir yıldan sonra gidecek diye bir şey şöyle yok. Piyasa endeks eğer buna izin verirse piyasa koşulları tabi aynı hareketi yapacak. Yoksa bu uzayabilir. Ama güzelleşiyor günden güne. Özellikle şu kalan bölgenin altına inmesi daha güzel. Nerede de bir şey değişmez. Zamanı biraz, zaman açısından biraz daha zamanı uzatabilir. Rally Olacaksa biraz daha geç olur. Çünkü destek kırıldığı zaman burada sıkışırsa gitmesi daha kolay olur. Şimdi buradan buraya indiği zaman buradan direnç oluşuyor bu sefer. Burayı kıracak. Buraya geliyor böyle. Biraz daha zamanla öteleyebiliyor. Baktığımız zaman grafikler hemen hemen çok benziyor. Temel olarak zaten güzel bir şirket. Kağıt sektörünün şirketlerini beğeniyorum zaten. Ucuz fiyat diyorlar. Ucuzlar. İyi de iş yapıyorlar. Güzelleşiyor günden güne. Konsolide süresi azalıyor. Piyasa endeksinde yukarı gideceğini düşündüğümüz zaman şu anki mevcut durumu çok iyi. İşte bir senelik aralık bu. Birleşim bundan biraz az çekilmesine rağmen bir senede gitmiş. Bir senelik aralık konsolide süreci işte takip edilecek. Buraya kadar da bu şekilde daha az minimal hareket ederse işte oradan sonra teknik açıdan yukarı yönlü hareketleri bekleyebiliriz. Ondan sonra hedef bölgeye gitmesini bekliyorum. Bunun eğer teknik yapıda bir bozulma olmazsa. Eğitim amaçlı videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Piyasanın yapılarını eğitim amaçlı öğrenin. Aracı kurumlar ücretli veriyor bunları. Bu kadar bilgiyi de vermiyorlar. Daha az bilgiliyi daha pahalıya satıyorlar. Bunu kimse bilgi olarak vermez zaten. Çok önemli bilgi. Çünkü buradan piyasayı izleyip göreceğiz nasıl hareket ediyor. Yani çok kötü haber akışları da olsa ben ileride fiyatlamasını yapacağını düşündüğüm bir şirket. Anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. İşte halka arz direkt düşerse daha avantajlı oluyor aslında. Piyasa yapısı itibariyle firma eksiyle devam ederse ileride yükselişi daha kolay olur. Bundan önceki dönemlerde hep öyle yapmış piyasa. Piyasanın işleyişi hemen hemen aynı. Yani piyasa Yönetimi değişmiyor. Sistem aynı sistem. Kazananlar aynı, kaybedenler aynı. Sistem değişmiyor. Kazanmak istiyorsanız yani en iyisinden bilgi almanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.